Eylem Hanım merhaba.
Merhaba Yağmurcuğum, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol canım, son zamanlarda hayatın amacı üzerine düşünüyorum.
Aa, tam zamanında o zaman. Biz de bunun hakkında düşünüyoruz ve sizinle bu konu hakkında birazcık konuşmak istiyoruz. Hayatın amacı nedir?
Ben de gerçekten de uzun zamandır düşündüğüm konulardan bir tanesiydi. Hayatın amacı nedir? Niçin varız? Bu dünyada niçin geldik? Niçin yaşamaya devam ediyoruz? Özellikle genç danışanlarımla konuştuklarımda en büyük sorunlarının bu olduğunu görüyorum. Diyorlar ki, ne olacak? Sonrasında ne olacak? Bu soru o kadar derin bir konu ki sadece günümüze has bir konu değil. Geçmişin filozofları, bilim insanları, hatta din insanları bu konuda gerçekten çok ama çok araştırmışlar ve hala cevap bulmaya çalışıyorlar. Benim bu konuya bakış açım ise aslında bu konunun tamamen bireysel, kişisel olduğuna inanıyorum. Çünkü hepimizin illaki bu dünyada yapacağı bir görev var. Yani dünyaya bir gelme amacımız var. Bu amacı bulmak bizde hayat amacı olarak karşılık buluyor. Yani hepimizin mühendis olduğu, hepimizin doktor olduğu, hepimizin öğretmen olduğu bir dünyada elbette ki bu çeşitsizlikte yine de can sıkıntısı içerisinde hayatın anlamını sorgulayacaktık. Bu çeşitliliğin içerisinde ise kendimize ait bir amaç, bir gaye edinmek ise bence insanı en temel ihtiyaçlarından birisi olan yaşama dair o güdüyü sağlıyor, motivasyonu sağlıyor. Şimdi peki biz yaşam amacımızı nasıl bulacağız? Hepimizin kendine has yetenekleri ve kabiliyetleri olduğunu daha önce de bahsetmiştim. İşte biz tamamen bu bireysel çalışmalarımızla kendimizin hayat amacını bulabiliriz. Ve bu hayat amacının sadece bir son değil, aslında çok daha yeni başlangıçları gibi olduğunu, bir yere varmak değil, aslında yolda olmak olduğunu, yolda ilerlerken kazandığımız tüm deneyimlerin, tecrübelerin ve etkinliklerin bütünselliği olduğunu da kavramamız gerekiyor. Yani biz hep modern insanda daha çok bunu görüyorum. A noktasından B noktasına varış diye değerlendiriyoruz her şeyi. Yani çok lineer düşünüyoruz. Halbuki bu o kadar da doğrusal bir yaşam değildir. Birbirisiyle iç içe, döngüsel bir durumu ifade eder. Yaşam tüm renkleriyle yaşamdır aslında. Tamamen mutluluk değil, tamamen hüzün değil, tamamen ızdırap değil, tamamen acı değil, tamamen bir görevi yerine getirmek değil. Bunların bütünselliği olarak ele almalıyız. İnsani olarak çok güzel yanlarımız var.
Ve amacımızın daha çok kendimizi mutlu etmek üzerine programlanmış olduğunu, acıdan kaçındığımızı görüyorum. Ki bu da çok normal. Acının geliştirici özelliği var ve acının bizi pasifize ettiği özellikler var. İşte bu acıdan kaçınma durumu bize bir şeyleri aramaya gidiyor. Biz bu acıdan nasıl kaçabiliriz? Bir merak duygusuyla, bir arayışla. Ve eski filozoflardan bazıları diyor ki evet, insan acı çekerek büyüyebilir, kendi amacını bulabilir. Hatta bunun için inziva programları yapıyorlar. Modern çağda bunu yapmak mümkün mü? Evet, buna uygun çalışmalar yapılıyor. Ancak yine de kolektif bir çalışma olduğunu düşündüğüm için inzivaların tamamen bireyselleştirilmiş halinin insana gerçek amacını bulmada yardımcı olabileceğine inanıyorum. Örneğin biz ne yapabiliriz kendi yaşam amacımızı bulmak adına? Öncelikle kendimizin farkındalığına varmalıyız. Yani bilinçli bir farkındalık geliştirmeliyiz. Tabii ki burada kendi içimize yönelmek en büyük artı olacaktır. Yapmak istediklerimiz, hedeflerimiz veya içimizdeki o dürtülere ses vermeliyiz. İç sesimizi dinleyebilir hale gelmeliyiz. Ne yazık ki bizim içimizde çok fazla ses var. Yani içimizde bir parti yapılıyor ve o partinin içerisinde birçok insan var ve o insan bir sürü şey söylüyor. Birisi A diyor, birisi B diyor, birisi C diyor, birisi Z diyor. Şunu bilmemiz gerekiyor ki birçok seçenek olabilir hayatımızda. Ve her birini deneyerek ve yanılarak öğrenebiliriz hangisinin bize uygun olduğunu. Burada yapmamız gereken istikrarlı, düzenli, disiplinli şekilde yapmak istediklerimizin üzerine çalışmalar yaparak biz hangi alanda mutlu oluyoruz? Hangi alan bizi daha rahat hissettiriyor? Ve hangi alanda gelişim gösterebiliyoruz? Yeteneklerimiz, bizim en mükemmel taraflarımız, güçlerimizin idrakine varmak bize bunu kolaylaştıracaktır. Yani hayatın amacını bulmada kolaylık sağlayacaktır. Hayatımızın amacını bulmak bir yaşam boyu sürebilecek bir macera gözüyle bakmak belki amacı aramaktan daha kolaylaştırıcı bir düşünce kalıbıdır. Yani bu maceranın içerisinde keşfettiklerimize baktığımızda aslında bir kedinin, bir köpeğin, bir kuşun, bir bebeğin, bir yaprağın, bir suyun salınımının bize çok daha farklı anlamlar kazandıracağını inanıyorum. Eski geleneklerde evrenle bir olma asıl amaç gibi gözükürken Diğer taraflarda, modern yaşamlarda dünyevi yaşamın en üst seviyede yaşanması gibi anlamlar taşıyabiliyor. O yüzden tamamen kişiye özeldir diyorum. Eğer siz kendi içsel çalışmalarınızı arttırıp manevi bir gelişim sağlayıp evet bu dünyaya gerçekten niçin geldik diye soruyorsanız bunun için derin meditasyon, derin düşünme, belki kişisel bakım, kendinize baş başına kalmak, kendinizle yüzleşmek, kendinizle hesaplaşmak durumundasınız.
Peki hayatın amacını bulmak neden bu kadar önemli?
Evet. Çünkü hayatın amacı eşittir bir gaye. Amaçsızca yaşandığı zaman varlık sabah yatıyor, akşam kalkıyor veya tam tersi sabah uyanıyor, akşam yatıyor, yemek yiyor, işte temel ihtiyaçlarını gideriyor. Bunun dışındaki herhangi bir şey onun hayatında yer etmiyor. Hele ki modern çağda çok fazla televizyon seyrediliyor, diziler var, filmler var, sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyor ve birçok insan diyor ki ben ölümümü bekliyorum. Ve amaçsızca hiçbir şekilde kendilerine zenginlik katmadan olduğu haliyle kalıyor. Bu bir sorun mudur? Eğer varlık bu halinden mutlu ise evet, sorun değildir. Ama bir iç sıkıntısı, ruhsal bir rahatsızlık aşamasına geldiyse kendi yolunu bulamadığı için aslında bunları yaşadığının farkına varması gerekir. Yani içsel huzurun bize hayat amacımızı gerçekleştirdiğimiz oranda kazanabileceğini ifade etmeye çalışıyorum. Bu bir görev var ve bu görevi fark etmek, bu görev illa motomot çalışmak anlamında konuşmuyorum. Bir sanatçı olabilirsiniz veya bir bilim insanı olabilirsiniz ve sadece yattığınızda kalktığınızda her şeyle o yaptığınız şeyle bütünleşmiş olabilirsiniz. İşte bu size hayatın amacını, yaşama gayesi sunar. Buradaki amacı bulmak değil farkındaysanız. Size yaşama güdüsü sağlayan şeydir yaşam amacı, hayatın amacı. Siz de kişisel yolculuğunuzda, içsel yolculuğunuzda hayatınızın amacını bulmakta zorlanıyorsanız ne gibi yollarla, yöntemlerle keşfettiğinizi bizimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim.
Teşekkür ederiz Eylem Hanım. O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.